Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Allah tamamını erdirsin.
Hoş geldiniz Züleyha Hanım. Şeref verdiniz.
Hoş geldiniz Züleyha Hanım.
Şöyle
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar başkanım. Mersi.
Çok şık gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Gördünüz mü Lan'ı?
Hanım ne öğrenmiş acaba?
Avukat Hayati Bey neler anlattı neler.
Hakan Gümüşoğlu var ya, Demir'in eski ortağı.
Demir Yaman on beş sene önce ortağının kız kardeşiyle berabermiş.
Öyle mi?
Evet.
Sen.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Hah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Züleyha'cığım, merhaba. Merhaba.
Selamlar.
Nasılsınız Mehmet Bey?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Kıymetli misafirlerimiz, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Betül. Dansa kalktılar. <clears throat> İlknur, Meziyet! İlknur! Meziyet!
Aa Şerminciğim, hayırlı olsun, araban çok güzelmiş.
Canım benim arabam olduğunu nereden çıkardın? Belki emanet.
Seninmiş, Füsun söyledi.
Öyle sırası geldi de söyledim.
Ay yani Füsun, senin de ağzında bakla ıslanmıyor. Neyse. E hadi binin. Nereye gidiyorsanız götüreyim sizi.
Sağ ol canım da biz Meziyet'le Terzi Şükran'a geldik. İki adımlık yer şurası.
E işiniz bitince alayım. Su başında birer çay içeriz.
Benim eve dönmem lazım.
Ay benim de oğlanın okuluna gitmem lazım. Size iyi gezmeler canım.
Sağ ol.
İyi canım, siz bilirsiniz. E hadi kolay gelsin size.
Görüşürüz.
Betül'ü söylemedik.
Betül'ün nesini?
Ayol Fikret'le Betül öpüşürlerken gördük ya.
Aman aman boş ver Meziyet. Bir de onu şimdi kasılır da kasılır. Ben kızımı fakirlere gelin vereceğim diye.
Tamam haset ediyorsun da hani bari belli etme.
Kim? Ben mi?
Yok ayol. Sen niye üstüne alındın ki? İlk nurları diyorum ben.
Ha. E, canım hayırlı olsun dediler ya. Daha ne yapsınlar?
Yarım ağızla. Hayır gelin binin diyorum, bindiler mi? Binmediler. Çatladılar kızım, kıskançlıklarından çatladılar.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim Lütfiye Hanım. Yeni göreviniz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim Lütfiye Hanım.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim başkanım. Tekrar seçilmeniz Çukurova için en hayırlısı oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ederim başkanım.
Çok teşekkürler.
Tebrikler Lütfiye Hanım.
Başkanım tebrik ederim. Göreviniz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim Fikret Bey. Sağ olun.
Lütfiye, tebrik ederim.
Hoş geldin oğlum.
Gurur duyuyorum seninle.
Bunlar ne oğlum?
Tebrik tatlısı. Yeni görevinizi kutlamak için. Ademciğim bunları hemen içeri gönder, dağıtmaya başlasınlar. Şöyle geleyim yanına.
Seçimi kazanmamızda Lütfiye Hanım'ın çok büyük payı var. Teyzenizle ne kadar gurur duysanız azdır.
Aman efendim daha neler.
Gerçekten Fikret'ciğim, teyzenle gurur duyman gerekiyor. Başkanım, yalnız Lütfiye Hanım'ın Çukurovalı kadınlarla iletişim kurması seçilmenize büyük katkı sağladı. Bunu bütün Çukurova konuşuyor.
Evet, evet.
Yapmayın Allah aşkına. Ben ne yaptım ki?
Öyle demeyin Lütfiye Hanımcığım. Çukurovalı kadınlar sizden çok umutlu. Bilhassa meslek edindirme kurslarını dört gözle bekliyorlar.
İnşallah.
Bak bak neler yapmışsın sen. Şimdiden kolları sıvamaya başla, çok çalışacaksın.
Çukurova için seve seve çalışırım.
Bu görev senin artık Çukurovalı olduğunun nişanesidir. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Başkanım, Çukurova yine doğru seçim yaptı.
Bir saniye.
Tebrik ederim.
Başkanım, ne zamandan beri sahtekarlar, katiller sizi tebrik ediyor?
Ne diyorsunuz Fikret Bey, anlamadım.
Anlamadın mı? Daha açık anlatayım o zaman. Sahtekarsın, şerefsizsin, Çukurova'nın yüz karasısın. Amcamın katilisin diyorum. Şimdi anladın mı?
Ne diyorsunuz Fikret Bey?
Başkanım doğru duydunuz. Herkes beni dinlesin. Abdülkadir denen şahıs amcam Ali Rahmet Fekeli'nin katilidir.
Fikret.
Ağır ol Fikret Fekeli.
Kes lan sesini.
Tamam. Madem o kadar eminsin, savcılığa git o zaman.
Ulan savcılığa gidemeyeceğimi biliyorsun, delil bırakmamışsın. Ama ben de senin yakanı bırakmayacağım. Önünde sonunda hak ettiğini alacaksın.
Lafını geri alacaksın. Burada bana iftira atılıyor.
Ne iftirası lan, ne iftirası? Ağlıya sızlıya itiraf etmedim. Ne iftirası? Bırak, bırak, bırak. Ulan var ya bedelini ödeyeceksin. Sana bunun bedelini ödetmezsen bana Fikret Fekeli demesinler. Kanını yerde bırakmayacağım lan amcamı.
Tamam Fikret.
Ulan seni buradan kazıyacağım ulan. Bırak, bırak.
Fikret.
Bırakın lan, ne yapacaksa yapsın.
Gel bırakın. Amcamın kanı yerde kalmayacak lan.
Tamam.
Burnundan fitil fitil getireceğim senin. Tamam bırak, bırak, bırak tamam.
Fikret, gel benimle. Benimle gel. Yürü.
Ay, bilmiyorum, ben de yeni öğrendim, şoktayım.
Doğru mu söylüyor acaba?
Bilmiyorum.
İnanılacak gibi değil bence.
Kadir Bey.
Şermin'cim, Mersin'de yeni açılan otel var ya, düğünü orada yapın bence.
Aa evet, orası çok güzel ve çok şık bir yermiş.
Ay şık da ne kelime hayatım. Saray gibi saray. Biz geçen hafta bir düğüne gittik oraya. Hancıoğulları'nın düğünü. Muhteşem bir otel.
Ay canım, illa düğünü Çukurova'da mı yapacaksınız? Belki de Antalya'ya gidersiniz. Biz de geliriz, şöyle birkaç gün keyif yaparız. Oh!
Vallahi ne bileyim. Yani şimdi kızlar bu saatten sonra da artık öyle düğün dernek işlerine girecek değilim yani. Aman gelinlik giyip ortalıklarda mı salınacağım Allah aşkına? Yani öyle sade bir nikah yapılır. İşte yani eşe dosta yemek verilir ondan sonra da ben bitti gitti işte ne olacak?
E, öyle de olur. Ee, evlenince nerede oturacaksınız peki? Çolak Ağa'nın evinde mi?
Ay canım, Şermin nereyi isterse orada otururlar. Artık Çolak Ağa konak mı yaptırır, saray mı yaptırır?
Hani şu yeni yapılan villalar var ya, hususi havuzlu olanlar. Ay belki de ondan bir tane alır.
Artık Şermin'cim nereye uygun görürse Çolak Ağa da orayı alır.
Vallahi bilmiyorum. Benim için fark etmez yani. Konak olmuş, villa olmuş. Belki hakikaten aynı evde oturalım diyecek Haşmet. Ya artık o nereyi isterse, nerede mutlu huzurlu olursa ben seve seve otururum orada. Fark etmez benim için.
Bakalım bu duruma Betül ne diyecek?
Hangi duruma? Oturma, nerede oturacağım? Ama ne, e ne oluyor size öyle hayalet görmüş gibi bakıyorsunuz? Aa!
İyi akşamlar hanımlar. Afiyet olsun. Nasıl geçelim hayatım? Şöyle iyi mi?
Şermin hadi biz kalkalım. Hadi kızlar hesabı ödeyelim kalkalım biz hadi.
Hadi Şermin.
Şermin. Şermin.
Kalkalım. Şermin.
Betül. Senin ne işin var Haşmet'in yanında?
Anne masana döner misin lütfen? Arkadaşlarım bekliyor.
Sana bir şey sordum. Baban yaşındaki adamın yanında ne işin var dedim, bana cevap ver.
Anne lütfen masana dön.
Dönmüyorum. Bana bu rezaleti açıklamadan ben hiçbir yere dönmüyorum. Çabuk bana cevap ver.
Hangi rezalet Şermin Hanım? Ben burada rezalet denecek bir durum göremiyorum.
Sen sus. Sen utanmıyor musun kızın yaşındaki kızla dolaşmaya? Terbiyesiz.
Vallahi gönüller bir olunca yaşın pek bir önemi kalmıyor. Biz Betül'le birbirimizi seviyoruz.
Ne sevgisi be? Sen kimsin de benim kızımı seviyorsun?
Şermin Hanım, bu lafları bana bir başkası etseydi haddini bildirirdim. Dua edin ki sevgilimin annesisiniz.
Senin sevgilin ya. Sen benim kızımın nasıl sevgilisi olursun? Kalk Betül.
Anne, Anne lütfen bırak kolumu.
Betül kalk. Eve gideceğiz. Bir de utanmadan gerdanlık takmışsın boynuna, gebertirim seni be. Anne bırak, bu adamın yanında ne işin var?
Bırak sevgilimi.
Hala sevgilim diyor.
Yeter. Yeter artık anne. Sen benim hayatıma karışamazsın.
Karışırım efendim. Ben senin annenim, anladın mı? Karışırım.
Ben kimle olmak istiyorsam onunla olurum.
Olamazsın. Hele ki bu adamla asla olamazsın.
Gidelim buradan sevgilim.
Aa, Betül diyorum. Betül! Betül, hakkımı helal etmem sana Betül.
Ay gel otur otur. Ya bir bardak su yok mu?
Şermin,
Şermin olan oldu artık.
Tamam. Tamam lütfen.
Betül. Tamam tamam canım geçti. Şermin tamam canım tamam.
Allah'ım ne yapacağız biz, başımıza neler geliyor böyle.
Ay gerçekten şahane olmuş.
Nefis bir parça.
Bayıldım. Resmen bayıldım. Betül'cüm bu benim gördüğüm en güzel gelinlik.
E, tabii hayatım. Canan Hanım dikti. O kadar olsun.
Oo, belli zaten. Eline sağlık vallahi.
Kadın sanatkar hayatım.
Öyle.
Şu meşhurların hot kütürcüsü Canan Hanım mı dikti?
Herhalde şekerim. <laughs> Ali Rahmet Fekeli'nin yeğeniyle Şerafettin Yaman'ın torunu evleniyor. Mahalle terzisine diktirmeyecektik değil mi Füsuncuğum?
Öyle tabii. Betülcüğüme de çok yakışacak.
Mersi.
Ay güzele ne yakışmaz. Benim kızım Çukurova'nın en güzel kızı. Yavrum benim, annesinin bir tanesi o.
Canım.
Ay Betül, bir giysene. Üzerinde görelim, çok merak ettim.
Ay hadi Betül, bir bakalım nasıl duracak.
Aman canım siz acele etmeyin. Gece uzun daha giyer. Daha yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Ama siz hiçbir şey yemiyorsunuz. O kadar hazırladım ben sizin için. Hadi yiyin, devam edin lütfen.
Ay Betül, bak biz yiyelim içelim ama teyzeciğim sen perhizine dikkat et olur mu? Yani düğün öncesi sakın kilo alma.
Tabii tabii.
Niye kilo alsın Füsun? Benim kızım zaten incecik, dal gibi bir şey. Ya anneciğim sen?
Yok anneciğim, Füsun teyze haklı. Düğün öncesi biraz dikkat etsem iyi olur.
Betül, sen dinle beni kızım. Yeme, arkası kapanmaz sonra.
Ee, düğünü nerede yapıyorsunuz bakalım? Şehir kulübünde mi?
Olabilir.
Aa, yok canım, olur mu? Şehir kulübü küçücük yer. Kim sığacak oraya? Ben bin kişi çağıracağım. Büyük otelin havuz başında yapacağız.
Yemekte herhalde.
Yok, pastayla limonata vereceğiz Füsun. Arkadan da badem şekeri. Allah Allah. Fekelilerle Yamanlar dünür oluyor diyorum. Sen yemekli mi diyorsun?
Betül'cüm, balayı için ne düşünüyorsunuz? Sizin yerinizde olsam Paris'e giderdim.
Ay İlknur, yani bir alemsin. Çocuk yeni gelmiş zaten Paris'ten. Ne işi var Paris'te?
Ay doğru ya. Ben onu unuttum.
Ay Betül, bence dünya turuna gidin. Hani şu böyle otel gibi olan gemiler var ya, onlarla dünya turuna gidin. Ay, mis gibi, ne güzel.
Füsun teyzeciğim çok uzun sürüyor onlar. Biz bir on gün kadar Londra'ya gitmeye karar verdik.
Ay Londra da güzel. Orası da çok güzel. İyi düşünmüşsünüz.
Ay ben de çok merak ediyorum Londra'yı Betül'cüğüm.
Aramızdaki her şey bitti.
Fikret.
Bir daha sakın karşıma çıkma.
Fikret. Fikret ne diyorsun sen? Ben ne yaptığımı bile bilmiyorum. Ne diyorsun?
Bırak!
Fikret! Fikret!
Fikret! Fikret!
Şermin ne oluyor?
Fikret! Fikret! Fikret durur musun? Fikret lütfen sebebini söyleyeceksin.
Şermin rahat bırak beni.
Fikret diyorum!
Uzatma, uzatma, uzatma.
Fikret! Fikret! Söylemek zorundasın. Söylemeye mecbursun. Sen benim kızıma yüzük takıp ona ümit verip ondan sonra nikaha beş kala bırakamazsın.
Bak Şermin, bu kadar insanın içinde beni konuşturma, üzülürsün.
Konuş, konuş. Asıl bu kadar insanın önünde konuş.
Yürü anne.
Bir dakika Betül.
Anne yeter. Yeter dedim. Madem Fikret Bey bana bir açıklama yapma gereği bile duymadan nişan atmış. Bu nişanı önce ben attım varsaysın. Hayatında mutluluklar dilerim Fikret. Umarım bir gün bu yaptığının ne kadar alçakça olduğunu anlarsın. Yürü.
Yürü. Bir dakika. Tebrik ediyorum Lütfiye Hanım. Harika bir yeğeniniz var.
Şermin istersen daha fazla uzatma. Konuşursan çok kötü olur.
Konuşun. Konuşun, ne söyleyeceksiniz?
Hadi Şermin evine git. Hadi.
Ha, söyleyin lütfen. Bilmiyorum ben ne oluyor. Söyleyin.